Rüyada büyük ev tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir rüyada büyük ev görmek? Rüyada büyük, geniş, ferah bir evde olduğunuzu ya da yaşadığınızı görmek, dertlerinizden kurtulup daha güzel bir hayat yaşayacağının habercisidir. Büyük ve çok sayıda odası bulunan bir evde oturduğunuzu görmek, aynı zamanda içinizde birçok kişilik özelliğini birden barındırdığınızı da temsil edebilir.
Rüya tabirleri. Rüya yorumu.
Rüyada görülen geniş bir ev, sizin veya bir yakınınızın hamile olabileceği şeklinde de yorumlanır.
Rüyalarımız. Görmüş olduğunuz rüyalar.
Rüyada büyük ev görmek rüya yorumuna beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyalarınız ve siz.
Hoşça kalın.
Rüyalar gerçek midir?